Ustad-ı mutlak, muktedai kül. Ne demek muktedai kül?
İktida, ittiba diye.
Edin mutlak her konuda. Çünkü şu sahada bir hüküm getirmemiş dersen kül olmaz. Yani şu sahada bir rehberlik yok. Sonra rehber ekmel, akıl. Yani kıble. Hayatın kıblesi. Rehber mesela, rehber ne yapar? Bak bu diyor Mimar Sinan'dan kalmış falan, tarihte yapılmış, padişah şudur. Rehber seni gezdirip tarif ediyor. İşte bak burası dünyadır, sen şusun. Dinler olmasaydı insan insan olduğunu bilmeyecekti. Bak bu kabirdir. Bunu girince böyle olacak, şöyle olacak. Bu rehberi ekmel olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَا. Nerede geçiyor? yirmi dörde elli dört. Nur suresindeymiş. Olan ferman ilahi kendine rehberi mutlak ederek. Yani insanlar, peygamberler ancak ne vardır? Tebliğ vardır. Ee, reh, e, ne yaptı? Olan ferman ilahi kendine rehberi mutlak ederek bak. Ve ma aler resul ilel bela. Yani peygambere tebliğ vardır. Hidayet yoktur. Hidayet onun elinde değil. E bunu rehberi mutlak etmiş. Kendi alemine oturtmuş. Yani tebliğinde netice beklememiş. Netice Allah'a aittir. İnsanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade say ve gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Şimdi ben ne yapıyorum? Yani insanlar dinlemiyor. Ya bırak kardeşim ya, bu adam mı ya? Dinlemiyorlar, ne yapacağım daha ya? Bak ne yapmış? İnsanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle ile aynı adama değil ha. Onu bırakmış mesela. Ondan sonra yani bir insana tebliğ etti, yok. İkiye etti, yok. Beşe etti, yok. Ya daha bu insanlara edilmez dememiş. Evet o adamlar belki etmemiş daha ama insanlara tebliğ etme davasını bırakmamış. Daha ziyade say ve gayret ve ciddiyete tebliğ etmiş. Çünkü burası çok önemli. Herhalde bu şeyi okuduktan sonra keseceğim. Bu çok önemli. Benim o kadar hoşuma gidiyor ki bu ayet, ayet değil mi? Evet. yirmi sekizinci surenin elli altıncı ayeti. Kasas da geçiyor. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ sırrıyla. Yani sen diyor hidayet veremezsin sevdiklerine velakinnallah yehdi men yeşâ. Allah kimi liyakat, kimi uygun görüyorsa ona verir.
E, sırrıyla anlamış ki insanlara dinlettirmek, hidayet vermek, yani bu dersi, bu dersleri birisine dinletecek. Kime dinletecek? Beni hiç ilgilendirmiyor. O onun işi. Kalpler Allah'ın elinde. Vallahi böyle inanıyorum. Billahi böyle inanıyorum. Yani bunlar nasıl dinlenecek? Ben hiç anlamam. Ben beraber bu gençlerle çünkü böyle gördüm. Zübeyir abi demiş ki bize her gün ustad ders yapardı. Rüştü abi dedi ki bize Tahir, şey, Tahir abiyle Zübeyir abi nerede kalmış? Her gün bize müzakere ders yapardı. Mes daha çok meslek meşrebi. Ben de onlardan gördüm. Ben de yapıyorum size. Ders yapıyorum ve kendi dersimi yapıyorum. Ama bana şu. Orada ustad soracak, Resulullah soracak, Allah soracak, anlattın mı? Ha, ben ya Rabbi bildiğim doğrularımı, aldığım dersi, alabildiğim, anlatabildiğim, gücüm yettiği, doğru bil zannettiğim veya doğru olduğunu şeyleri anlattım Allah'a. Çünkü farzdır bildiğini anlat. Kriko işte. Basıyor, tamam mı? Kriko aşağı iner, onu yukarıya çıkarıyor. <laughs> Kriko misalim, tamam mı? <laughs> Az kaldı inandım maymun senden. Hocam sen konuşunca yıldızlardan çıkıyorum hocam. Kainata gark oluyorum hocam.
Yakında Şemsi Sumus'a gider abi o.
Ondan sonra iki, bak bu yemedi. Bu oltaya attı. Yemedi. İkinci bir olta zarfla para getirdi. bin dokuz yüz doksan dört dört milyar. Ondan sonra <clears throat> T C Kur'an kursu var dedim, ona ver. Ya öyle mi? Yemedi. Üçüncü oyunu oynadılar. Tehdit. Geldiler üç kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi. Sana yarın sabaha kadar mühlet, hem Kırıkhan'ı terk et. Tabii kovdum hepsini de. Ha şimdi ne yapıyor? Peki bıraktı mı? O ustadla uğraşanlar, peygamberle uğraşanlar, ustadımla uğraşanlar, Zübeyir abiyle uğraşanlar, bunlar yok oldular mı? Yoklar mı torunları? Biz, biz onların torunları olduğumuz gibi onlar da vardı. Peki ne yapıyorlar onlar? Şimdi şeye girmişler. Hulul. Böyle damar. Damar arıyorlar. Hücum yok. Hücumu bıraktılar. O dönem bitti. Hulul dönemi. Arkadaşlar size şiddetle uyarıyorum. Şiddetle, ısrarla. Bak hulul dersi yaptık. İki ders yaptık. Hulul şu. Zayıf damarınızı bulacaklar. Kadınla musallat edecekler, para el edecekler, tehdit edecekler. İltifatla kırko yapacaklar sana, kırko vuracaklar. Sana kırko vuracaklar. O adam böyle indi, inecek ki hocam ben gidiyorum ta aşağıya kadar inecek, ayağına kaplanacak, daha sen yukarı çıkacak. Çünkü kırkoda böyle inecek adam, kırkoyu basan böyle iniyor, sen öyle çıkıyorsun.
Kırk o adamın. Kırk onu yükseltti. Sonra ne yapacaklar biliyor musun? Kırkın yanında bir tane bir düğme var civata, biliyor musun? Çevirince ne oluyor? Pişşşt, diptesin. Hocam, hocam, Şamyola havayı basıyor balona. Uçuyor uçuyor. Ondan sonra bir çivi vuruyor. Pişt, doğru dipte. Ne demek biliyor musun? Hikaye anlatmıyorum. Topluma yön veren, toplum, toplumda vicdaniyat oluşturan, vicdanlara devamlı maneviyat basan kişileri toplumun seviyesine indiriyorlar, zeminine medyatik yapıyorlar. Toplumun seviyesine medyaya indirince, aa işte garip adam dediniz, uçurdunuz, kaçırdınız adam, bu adam. Hiçbir şey yapmasalar bile senin seviyene indirip sende farklı olmadığını gösteriyor. Onun sırf malumat kabilindeki yapısını gösteriyor. O manevi donanımlarını, feyiz ve fuyuzat dağıttığını, vesilelik ve trafo olduğunu, insani berzah olduğunu kapatmak için yapıyorlar. yüz yirmi bir şualarda aramızda öyle kişiler var ki yani insan, bunlar diyor insani berzahtırlar. Allah ile, gayb ile insanlar arasında boyut geçişini yaparlar. Tünel gibi. Bunlar insani berzahtırlar diyor. Berzahtırlar ama insandırlar. Onlar Allah ile kullar arasında bağ kurarlar. Yani peygamberler de böyle. İşte bu, bu sıfatından, bu elbisesinden soyulmak için, vicdana tesir etmemesi için o zemine indirirler. Yok mu faydası? Var tabii. Olmaz olur mu? Ama zındıka komitesi diyor ki olan iki tane kar onların olur, sekiz bizim olur. Niye? Böyle insanlar kutuptur. Ben size bir kanuniyeti söyleyeyim. Kanuniyeti garibinize gidecek. Peygamber alemimizde nasıl bir adam? Değil mi? Çok acayip. İyi dinleyin ama yaslanın. Ben de dahil. Resulullah aramızda olsun, birkaç ay sonra bizim gibi olur. Bu kutsiyet, bu hürmet, bu merak bir görsem o gider. Bu seviyesi gider.
Sahabelerin arasında gitmiyor.
Ha, o imbisat ve inkişaf ettince, o ruh olunca,
Yani yanındakiler de o ruh olursa.
evet, o ruh yani devamlı aç olan bir ruh. Ama bir bakıyorsun beşte dördü düşmanlığı ziyadeleşti gün geçtikçe.
Onlar da artıyordu tam tersi gittikçe.
Evet. Ha, o enfüse dönmüşse zaten bu zeminde ihtiyacın yok. Yani şunu anlatmak istiyorum. Ee, İmam-ı Azam'ın bir sözü var. Çok konuşup basitleşme, çok görülüp adileşme. Adi demek bizim halk arasındaki adi adam değil. Sıradan bir şey yani. Seni sıradan bir şey yapması için seni sıradan bir zemine oturturlar. Sıradan olduğunu, muamma olmadığını. Gayrimünteşirden bir hatırlayın nakledeyim. Bu mevzumuzda paraleldir. Ondan sonra geçeyim konuma.
Isparta valisi ustada haber gönderiyor. Artık diyor camiye çıkabilir, insanlar içine girebilir, vaaz edebilir, cumalara gidebilir, çarşı pazara çıkabilir diyor. Diyor mu demiyor? Tarihçide de geçiyor bu. Çarşı pazara çıkabilir. Ustad ne demiş biliyor musun cevap? Acayip. Acayip ve garayip diyor. Yedi mi? Ustad diyer mi? Ne yaptı? Aynı hayatın devam etti. Vicdanlara devamlı feyiz verme muammalığı devam ediyor. Çünkü niye? Biz onu zahirine baksak ha bu adam mı deriz. Allah da aynı kuralı kullanıyor. Farkında mısınız? Allah şiddeti zuhurundan olduğu halde gizli. Ayan olsaydı Allah'a bile ülfet ederdik. Anladık mı bu kuralı? Çoğu insana. İnneke la tehtim. Bununla alakalı bir şey de var biliyorsunuz. Bilal Habeşi mescitte raks edip dans ediyordu. Yani namazdan sonra Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh sıkıldı ve sinirlendi. Ama terbiyeden dolayı Resulullah'ın yanında bir şey diyemedi. Sonra Hazreti Bilal Habeşi raksını, dansını, dans yani mescitten namazdan sonra oynuyor, horon oynuyor yani. Ondan sonra kendine gelince hemen oturuyor. Bir, ama Allah Resulü gülüyor. Dedi ki ya Bilal sana bunu yaptıran neydi diyor. Sahabeler kızıyor tabii. Başta Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh. Dedi ki ya Resulallah, Allah diyor hidayeti senin eline vermediğini düşününce coştum diyor. Onun için de dans ettim. Çünkü diyor hidayet Allah senin eline verseydi bu kadar kelli felli reisler, aşiret kabileleri, akraban, dostların, sevdiklerini, tanıdıklarına hidayeti vere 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 ta bana gelene kadar ben köleyim ve zenciyim ve yabancıyım. Bana gelene kadar e, şeyin kalmayacaktı diyor. E, ne ömrün yeterdi ne gücün yeterdi. Ya ben ölürdüm ya sen ölürdün diyor. Ben hidayetsiz. Onun için dans ediyorum. Allah sana hidayeti senin eline vermediği için. Allah senin eline hidayeti vermediği için diyor. Bak inneke la tehtimen ehbebte velakinnallah yehdi men yeşâ sırrıyla anlamış ki anlamış bak. İnsanlara dinlettirmek. Onun için dedim ya defterimde yok. <laughs> Bazılar kaba sözler. Yani kardeşim öyle ben bu sırrı anlamışım. Çünkü sen kabul edip etmemen senin meselen, senin sorunun. Senin sorunun. Yani bir şeyi istifade etmeyi şarta bağlamak senin basitliğindendir. Yani bir bütüncel bakamıyor. İyi tarafı kötü tarafı, iyi tarafı kötü tarafı ayırt edemiyor. Edemiyor. Dinlettirmek, hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. Lemalar yüz otuz bir. Kızdığın bir doktora ilacını kullanıyorsun.
Doktorun verdiği ilacı kullanırken acaba o doktora hep sevmiş misin ki ilacını sokuyorsun içine? Belki de tanımıyorsun. Zındığın birisi, sefil birisi, alçağın birisi affedersiniz. Ama verdiği ilacı niye kullanıyorsun? Doktorluk sıfatı başka. Demiyor musun? Ha, bu adam bu sıfatı da ayrı. Te, tebliğ bir vazifedir. Risale-i Nur mesleği ise vazifesini yapar. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmaz. Vazifesi tebliğdir, kabul ettirmek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Kastamonu iki yüz elli dokuz. Bir daha okuyorum son. Risale-i Nur'un mesleği ise, mesleği. Bak, Risale-i Nur'un mesleği ise vazifesini yapar. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmaz. Nedir o? Vazifesi tebliğdir, kabul ettirmek Allah'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Bak Allah'ın vazifesine bak, benim vazifem. Benim vazifem tebliğ. Ben bunları okuyacağım. Ama senin kalbine ne oluyor? Bunu dinleyenlerde ne olur? Bilmem ben onu. Öyle şeyler anlıyorlar ki, geri dönüşümlerde görüyorum. Vallahi benim hiç aklım, hayalime, hafsalama gelmeyecek ince mana ve harika manalar yani. Ben istifade ediyorum çaktırmadan yani. Acayip bir şey yani. Niye? Onların çünkü öyle temiz insanlar var ki saf, temiz, benim burada olmam bir meziyetimden değil. En çok ben muhtaçtım. Hakikaten samimi söylüyorum. En çok ben istemiştim. Öyle diyor ya on sekizinci sözde. Senin diyor burada olman, Allah senin, senin elinle bunları göstermesi senin meziyetin olduğundan değil. En çok muhtaç sen idin. Hakikaten ben çok, gazeteci derlerdi bana ta gençliğimde. Çünkü abinin ağzından bir şey çıkınca hoşuma gider. Hep defter şey yapardı bak. Kaç, kaç tane defter var. Kenara yazardım, onu yazardım böyle tamam. Mesela ben hiçbir derste deftersiz girmemişim. Yani abinin dersine girdim hemen anladım diye geçmezdim. Çünkü Allah Resulü gelen manalar kuş gibidir diyor, uçar diyor. Sen anladım zannettin, uçtu gitti. Ben hemen o bak ahlakımı söylüyorum. Abi ders yapıyor değil mi? Hemen not alıyordum. Ondan sonra hangi paragrafın açılımına bu örneği verdi? Çıkardım, giderdim odama. O yeri bir daha okurdum. Hangi cümleye ne misali verdiyse o misali hatırlamak adına tamamı değil de bir rumuz yazardım. Sonra ben her okuyuştan, her okuyuştan acele etme. Her okuyuşta al al. İyi dinle. Her okuyuşta ben o misali bakardım o misale ve o ana gelirdim. Yani şu, o kelime beynime ve oraya kaydettim ya, onu okuduğum zaman o ders beni etkilemiş ya o mana. Alamet koydum. O zamana zihnen götürüyordum. Ve ben o dersi sanki on sene dershanede kalmış gibi istifade ediyordum. Ama o ders bitti, kayboldu.
Allah bilir bu abi bir de belki beş altı sene ya yapar ya yapmaz, denk gelirim gelmem. Uçtu gitti. Bunu kaçırmamak için ben o nokta niye adam otuz senelik, ben şu anda ben otuz senelik işte abi belki de altmış senelik meyvesinden söylüyor. Şimdi o kelimeye benim yüklediğim mana, e sen belki on sene sonra anlayacaksın. Hani bazı şeyleri yani. Hemen kenara yazardım. Kenara yazardım. Ve bir derste ben o abinin lafzen seviyesini çıkardım. Böylelikle. Manen değil, hissen değil. Lafzen o seviyeye çıkardım. Yani onu ders yapsam o kelimeye verilen mana papağan gibi abinin o misalini tekrar ederdim veya onu anlatırdım. Ama tabii dimadaki, kalpteki mertebelerim zamanla oturuyor. Ama diye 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 konuşa konuşa Karadeniz'in suyu, Karadeniz'in kayalarının oyduğu gibi o söyleye söyleye söyle oturuyor. Evet.